Evet, yaz tatili bitti ama bir sorun var ki yeni başladın sınıfta ilk iki hafta arkadaş edinemedin. Gayet normal, gayet normal ama başına oyun oynamaktan çok sıkıldım be. Ne yapacağım diye düşünüyorsun. Paran yine yok. Ne yapacaksın peki? Bu videoyu izleyip efsane oyunları bulmaya benle birlikte bir maceraya çıkacaksın. Merhaba, nasılsın, burnun kapıya kısım. Bugün ucuz ve en kaliteli oyunları bulmaya çalışacağız. Hani G T A altı ile yarışacak seviyede olması lazım, anladın mı? O yüzden hemen başlıyorum. Bu ne lan? Petrol Bul yarış vers. Hemen hemen sepete ekledim. Hemen sepete. Project First Contact. O siktir. Solar. Ağzım açık kaldı. Oo. üç dört A civarında da gözüküyor bu oyun. Two Skateboards Driving Simulator. Kaykayları severim. İki kişi mi kontrol etmek zorundayım? Oo. Diyor. Bir sol beyin, bir sağ beyin. Bam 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 bam. Mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Sıkıcı. Kertenkele katledici.
The lizards have attacked our lands again. It has.
Doğru duruyor, bu ne? Secret Agent da çok merakımı çekti ya, dur. Şimdi önüme çıkıp duruyor. Oo. Oo. Videosunu, bir videosunu izleyeyim almadan önce. Gazlı içeceğe ve sürmeye ihtiyacım var mı? Oğlum bu da güzel. Oo, oo. Farklı farklı diyarlarda bir de. Ne der diyorsun? Eyvah. Kotos. Bir dakika. Bu nasıl bir oyun? Tüylerim diken diken. A T V Offroad Simulator iki bin yirmi dört. Zar kabusları. Tüyler diken diken oldu bile. Mamma mia. İşte bu kadar adamım. Evet, Petrol Bull yarış versiyonu çok merak ediyorum. Ya bak, korku oyunu gibi. Heh, yani. Niye korku oyunu gibi ses? Uuu, kaliteye bak. Petrol Bull ve ülkenin ekonomisini kurtar.
Neye çarptım lan? Bu kadar rezalet bir oyun olamaz. Bir drift, bir drift show. Gelir mi? Drift show. Hani petrol bulamadık. Ülkenin anı. Ben bunu nasıl kurtarayım ki? Oy. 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 Ananı s**. Oyun bence arkada ekran kartımdan mining falan yapıyor ya. Bitcoin kazıyor şu an. Aha, yeni araba bulduk. Kullanabiliyorum değil mi? No no no. Ama petrol hala bulamadım. O buna geçmem lazımmış zaten. Oğlum Amerika'yı falan üstüme yapmaları lazım ya. Bu kadar uğraşıyorsam yani. Yeni Cumhurbaşkanı ben olmam lazım Donald Trump. Anan. En azından Crazy Bus gibi araba öyle kalmadı. Oy, yeni araba. Bırak beni. Bence başka oyun yapacakmış. Lan demiş o kadar araba modellemesi yaptım. Bari bunları bir oyun. Ana artık geleyim bir yere lütfen. Arkadaki gerilim gizem müziği niye peki? Yeter, çıkacağım. Hemen bir korku oyunu, parkur korku oyunu. Skotos. Bakalım nasıl bir şey. Buradan direkt korkuttu beni ya. Into the dark. Karanlığa anan. Oh. Oo. Oo. Bir de önümü görebilsem. Oğlum çok iyi parkur oyunu lan. Zevkli en azından. Güzel değil bak. Güzel bir parkur oyunu değil. Ama zevkli. Ana. El sallıyor bana. Gel lan buraya. Bir de McDonald's çalışanı gibi giyinmiş. McDonald's mask. Anladın sen? Bence anlamışsın. Niye McDonald's mask... Oğlum niye söylemiyorum lan? McDonald's maskotu o. Niye beni korkutmaya çalışıyor? Press shift. Tamam kral. En azından doğru yere geldiğimizi... Aha karşıda. Aa! Aa, iki zıplamam var. Mı? Zık kafasına. Kayboldu lan. Aa! Aa! Ay başı döndüm. Huh! Altıma sıçtım. Kırılıyormuş bunlar. Ama bir dahakini göremiyorum ki.
Hop, checkpoint. Let's go. Nereye geldik böyle? Onun bu tip ne? İşte korkutucu da değilmiş. Yok, sıktı bu. Sıktı. Bu oyun sıkar. A T V Offroad Simulator iki bin yirmi dört bile. Yine mi? Yine mi siz? Bunlar her oyunu aynı yapıyor. Her oyun aynı. Mobil oyun kıvamında ve... Sana mesela kamera niye öyle döndü? Oo, ön kaldırma he. Niye peki kamera böyle dönüyor? Hiçbir tuşa basmıyorum ha. Lan ne yapıyorsun? Niye böyle dönüyor kamera? Önümü göremiyorum. Bu oyun fazla kötü. Diğer motor oyununu da oynamıştık. Taksi oyununu da oynamıştık. Aşırı kötüydü bu. Bir gün bile tutmaz ya. Vallahi bir gün bile tutmaz bu oyun. Skotos belki tutabilir. Parkuru çok seviyorsan ve hani biraz gerilim veriyor ya. Hadi bir gün diyeyim bana. Gazlı içeceği ve sürme. Gazlı içecek, gazlı içecek anladın sen ya. Gazlı içeceğe ihtiyacım var ve ulan aynı kişi mi yaptı bunu da? Yapma ya. Continue game. Belki bir yerden başlatır. Hiçbir bilgim yok. Atomic Fabric. Tamam tamam artık yeter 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 yeter. Senin şu yazıları bitirip oyunu oynamayı bekliyorum yani. Artık bitir şu yazıları. Ya yeter. Loading yapıyor. Balans. Şu fare neden ya? Uy. Buradan diye varsayıyorum. Evet. Ne oluyor oğlum bu sesler? Ne oluyor? F P S modda oyun alacak gibi değil. Şuna bak, şu seslere bak. Bunda drift'i daha güzel yapmışlar da yani hiç de gerek yokmuş ya. dört çarpı dört arabada tekerlek sürekli kayıyor. Tam yakınlaştık ya. Ben hissettim şu an. Petrol bulmadan daha iyi en azından oyun. Ortam daha güzel. Işıklandırma, renklendirme güzel. Oyun modellemesi güzel.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay
Ah! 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 Ciddi misin? Midem bulandı lan. Yapma. Sıkıştın deme. Sıkıştın deme. Tamam, kurtardık. Uh! Niye bu oyuna bu kadar sardım bilmiyorum ama yani Vasya'nın doğum gününü kurtarmam lazım. Şu an kardeşimmiş gibi Vasya. O kadar uğraştım ki onun için. Gitti beni manyak. Bir daha mı taşıyacak partiyi göstermeden bana? İmkansız. Ömrüm boşa harcamış gibi geliyor şu an. Aslında kötü değildi de finalde hiçbir şey göstermedi bana. Parti marti dedi ama hiç ne partiden gösterdi ne bir şey. Sadece taşıdık. yirmi dakika boyunca taşıdım en az. Belki yirmi beş. Jolist ne be? Bana ne? W A S D E jump. Okey. Hmm. Şimdi nereye? Buraya kral. Help me. Yanlış tarafmış. Bence sağdan. Daha da aşağı. Oo, yer mer. Kral yani öyle işaretlemişsin ve kan var orada. Ben gideceğimi mi sanıyorsun oradan? O ne oğlum? Ben şu taşa giderim. Şu taşı alıp çıksam zaten hayatım kurtulmayacak mı? Ulan sadece ışıkmış o. Bu bir tuzağı mı lan o? Oh! Ne oluyor? Anasının ki ben oraya nasıl zıpl zıplarım ki? Yavaş bak hop. Yav! Ne oluyor? Altıma sıçtım. Oyunu sen tasarladın değil mi? Niye böyle kötü bir parkur yaptın? Ha? Ya, anlat. Anlat derdini. Ben bu parkuru geçeceğim. Bunu da oyunu sileceğim ama yani. Kanatlanıp uçabilsem ya şurada. Uh! Aman Allah'ım. Ne? Ananı s- Aa! Heh, tamam. Bu ne lan böyle? Benim için konfeti mi hazırladınız derken e, zıplanmıyor buradan.
Ortada bir şey var çünkü. Sıkıcı oyunsun sen ya. Ne sıkıcı oyun. Çok kötüydü. Parkuru parkur değil. Bok gibi oyun ya. Ve gizli ajan olma zamanı geldi. Çünkü diğer oyunlar bok gibiydi. Bu oyun. Bak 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 bak. Bugünü kurtaracak gibi bu oyun. Bam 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 bam. Nasıl oynuyorum kral?
Failed.
Nasıl oynadığımı söyleseydin keşke. Ha tamam. Oh yeah. Zınks. Ucunda. Ay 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 ay.
Failed.
Nesi fail? Tam kapı yüzüme mi kapandı orada ya? Zınks.
Failed.
İşte fail falan değildi de. Zınk. Aa, ulan kapı kapı. Ulan dur. Aç kapıyı. Zınks. Şu tipe bak, şu tipe bak. Lan açıktı. Niye yapmadım? Oş, ulan tam gidiyordum.
Failed.
Eh, eh bir oyun yani. Mobilde oyun olsa oynar mıyım? Harbi oynarım. Mobilde olsa oynarım. Ama bilgisayarda çok sarmıyor. Ve kertenkele yok edici. Yani ben devreye giriyorum ve ananı sikeyim Rusça. Ha tamam. Bu ne oğlum? Bu tipler ne oğlum? Bu çok iyiymiş. <laughs> En güçlüsü hangisi? Onun avradını. Şuna bak. Merhaba kapibara kardeş. Bu ne oğlum? Ya bütün Ruslar niye böyle Anonymous şeyi kullanıyor? Zınks! Gel oğlum buraya. Oğlum bu oyun güzel. Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Whoop!
Kimse vuramıyor diyecektim de bunlar güçlüymüş lan normalde. Manam bitti. Peki beni etkiler mi? Manam yok. Give up dedi. Tes Sana teslim olacağım, ölürüm lan. Eşek seni. Uf, level atladım. Her şey. Zınk. Yat aşağı. Yat aşağı. Give up'mış. Al sana give up. Eşek seni. Gelin lan. Gel lan. Oğlum sen kime saldırıyorsun lan? Köpek. Oyun işte oynanır. Hemen seveyim şunu. Miyav. Okey tamam. Oo. Sihirbaz kertenkele. İşler mi bana? Bu ne peki? Beholder. Canını yakmayayım bak. Zınk. Üçünüzü birden gel. Gel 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 gel. Dört. Gel gel. Hiç fark etmez biliyor musun? Gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Hepinize oluşum yaptım. Ha? And kill the leader of the lizards. Okay, alright man. Onu onu satayım. Şuradan bir level atlayayım dedim. Oo. İsmi bile Rusça. Bu adam bir sıkıntılı. Şunu uzaktan bir sallayalım ufak ufak. Manam yettiği kadar. Gel ulan. Gel. Gel lan. Vuramıyor ki. Bir kere vuruyor, ben yirmi kere vuruyorum. Kolaysın oğlum. Bura benim mi oldu şimdi? Bura benim olduysa tamam. Kabulüm yani. Bu lavuk kim lan? Herkes öldü, bu çıkıyor.
May the Force be with you.
Hadi oradan ya. Gel kapışak birader. Oraya da birden insanlar gelmiş. Ne güzel hayat. Ben kurtarayım, bunlar gelsin. İşte bir şey demesinler. Teşekkür ederiz efendim efendim. İyi oyundu. Var bir oyundu ama hikaye falan başta vermedi bak. Kal bir oyunda bile bir saat hikaye izledim. Bunda hiçbir hikaye yoktu. Bence olmadı. Proje, ilk görüşme. Ne olacak çok merak ediyorum. Nasıl bir şey yani? Uzaylılar yüzünden halüsinasyonlar ve tam net göremiyorsun diyor. Tam net görememe, bozuk görme bu mu yani? Oo. Ne oluyor lan? Piç kim? Kaç. Onları öldüremezsin. Tırman lütfen. Peki bunları tırman... Aa!
Havada yürüyorum şu an. Şu an rahatım değil mi? Tamam. Yavaş yavaş yürüyeyim de stamina da olsun. Tövbe tövbe. Durun lan. Labirente giriyorum bir daha. Oh harika. Ah! Ah ah ah. Vurma lütfen. Lütfen. Lütfen vurmayın. Oğlum ne yapayım? Önüme koymuşsun yani. Geçemiyorum ki adamlardan. Bana bir silah ver ya. Şu silah olsun. Şu parlayan silah olsun lütfen. Bu ne oğlum? Yakalayacak ki çok hızlı. Bu ne oğlum bu? Bırakmıyor ki, bırakmıyor ki. Bir de iki oldu bir de. Bırakmıyor ki. Vurmaya bak, seslere bak de. <laughs> Bırakın beni lütfen. Bırakın, bırakın. Oyunu yaparken hiç mi düşünmediniz ya? Stamina veriyor. Şimdi ne oluyor gittiğim yere? Bırakacağınız mı? Ne oluyor şu an? Nereye geldim? Ben silah verilsin bana ya.
I'm gonna kill you.
Tamam kral onu, ananı zıplama bile yok o oyunda. Ya bundan korkmam mı lazımdı? Bu kadar rezalet oyun oynamamıştım. Rezalet bir oyun oynamadığımı bana hatırlattığın için bu oyuna çok teşekkür ediyorum. Daha başka bir şey demiyorum. Bu ne oğlum? Niye Clash Royale'in şarkısı var? Bir dakika ama bana nasıl oynayacağımı söylemedin. Ha tamam. Zınk. İyi lan. Oyun iyiymiş ha. Dur bakayım. Ama niye başta Clash Royale şarkısı çaldı? Çok saçmaydı. Zınk. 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 Yok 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 yok. Hiç kendimi şey yapmayacağım. Riske atmayacağım. Zınk. Oh yeah. Bir kere daha. Kaybedene kadar. Kaybet. Bir dakika dur. Sayılmaz. Kaybedene kadar.
Niye aklım durdu şu an? Tamam şöyle şöyle. Zık. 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 Onun birbirinden saçma, birbirinden şaheser oyunlar oynadık bugün. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.